Ve yıkımdan önce demin dediğim gibi yöneticinin şikayetleri var. Karakola, belediyeye, Çukurova'ya.
Yıkımdan önce, depremden önce.
Tabii. Burada böyle bir şey var kardeşim. Şimdi başsavcı o başvuruları aramadan, görmeden nasıl takip?
Yıkımdan önce
Demin abinin dediği gibi kendi çocuğu, kendi ailesinden biri.
Evet, olsa iş
böyle olmaz. Olmaz yani.
Çünkü büyük maddi ve manevi kayıpları beraberinde getiren deprem, sevdiklerimizi, canlarımızı, anılarımızı, hikayelerimizi de aldı götürdü. 2020 yılında C blokta yıkım boyutunda tadilatlar yapılmıştır burada. Bu durum dosyadaki eksper raporlarında da sahiptir. Biz bu tadilatın ve tadilatı yaptıranların araştırılmasını sözlü ve yazılı olarak talep ettiysek de maalesef bazı şüphelilerin ifadeleri bile alınmamıştır. Binanın ağırlık merkezinde kirişler kesilerek alt kat dükkan ile birinci kat konutun proje dışı merdivenle birleştirildiğine dair dosyada fotoğraf ve video kayıtları mevcuttur. Aynı zamanda eksper raporunda da kaç duvarın yıkıldığı işaretlenerek detaylıca gösterilmiştir.
Ve etkili bir soruşturma yapılmadı. Bizim burada toplanma amacımız da zaten bu konuya dikkat çekmek.
Herkesin aklındaki soru işareti A, B ve D blok neden yıkılmadı, C neden yıkıldı? Doğru mu? Bu bilir kişiler raporlarını betonun dayanıksızlığı ve demirin zayıflığı üzerine bir rapor verdi. Peki bu bilirkişi arkadaşlar yıkılmayan A, B ve D bloklarından da numune aldılar mı?
İfade dahi almayan bir savcıdan ben A, B ve D bloktan karot örneği almasını bekleyemem. Aynı zamanda alınan bilirkişi raporunda maddi hatalar var. Bakın bu karotları alanlar sözde bilirkişiler. Karot örneği alınıyor, deneye sokuyor bilirkişi, deneyi onaylıyor bilirkişi. Raporu değerlendiren Bilirkişi bu rapora istinaden takipsizlik kararı veren bir savcı, ancak içerisindeki hatayı fark eden biz, basit insanlar. Ben hayatımda kumdan kale bile yapmadım. Ama bir demirin, bir çeliğin akma mukavemetinin 6 Newton bölü milimetre kare olma ihtimalinin bulunmadığını araştıra araştıra öğrendim. Yani kürdan kullandığını iddia ediyor alenen bilirkişiler. Buyurun, demirler orada. Sayın savcım, sayın hakimler bunları araştırmak zorundadır. İnşallah araştıracaklar diye ümit ediyoruz.
Tarihe kadar olabildiğince sesimizi duyurmak istiyoruz ve dava gününde de yanımızda olmanızı bekliyoruz. Gelişmeleri de hep beraber takip edeceğiz.
Bulacak mı gerçekten? Böyle ağlayacak. Bak hala ağlıyor. Biz de her gün ne canlar gitti buradan. Dünya kadar insan ölüyor ve takipsizlik kararı. Kim sebep olduysa. Yok. Ay biz her gün ağlıyoruz. Ama her gün. Hayat dolu insanlar, minik minik yavrular gitti. Gerçekten hayatı seven, yaşamayı seven. O kadar çok seviyorum. Nasıl takipsizlik kararı? Açıklamalarını biz de duymak istiyoruz.
Burada sınava girecekti bizim oğlumuz.
İnşallah.
17 yaşındaydı.
İnşallah adalet yerini bulsun.
Üniversite sınavına girecekti. Ne kadar hevesliydi. Çok güzel yerleri kazanacaktı. Çok zeki bir çocuktu.
Ya hangi birini söyleyeyim?
Şimdi onun kemikleri sızlamıyor mu?
Yok, hangi birini söyleyelim ki? Hangi birini konuşalım?
Adaletsizlik. Başka hiçbir şey diyemiyoruz.
İsmi neydi? Yakınlarınız ne anlatabilir misiniz?
Arda Yalçın, Bülent Yalçın, Ayşegül Yalçın.
Yakınlarınız nedir?
Görümcem, eniştem, yeğenim.
Zaten bizim de Hilal'imiz vardı, o da üniversiteye hazırlanıyordu. Tanıyorlardı birbirlerini arkadaşlar.
Anne kurban olurum. Ben bunu görünce markette ağlıyorum. Nerede o Soner? Nerede? Hesabını tek başıma kalsam da soracağım. Ayağıma getirteceğim o adamı. Ayağıma getirteceğim. Geberiyorum ya özlemekten.